Erzurum'da Çatlıoğlu Dönüşüm AŞ'deyiz ve yanımızda şirket müdürümüz Mehmet Seçkin Polat Bey var. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Seçkin Polat. Erzurum'da dönüşüm faaliyetleri gösteren bir şirketin müdürlüğünü yapmaktayım. Erzurumluyum. Üç çocuğum var, evliyim. Bu kadar.
Çatlıoğlu Dönüşüm AŞ ne yapar?
Çatlıoğlu Dönüşüm AŞ 80'li yılların başında kurulmuş hafif ve ağır metalleri ayrıştırma, toplama ve depolamaya özen gösteren ve bu konuda, bu alanda faaliyet gösteren bir firmadır.
Peki bundan sonraki projeleriniz nelerdir?
Bundan sonra yani tabii imkanlarımız, şartlarımız el verirse depolamadan fabrikasyon olayına geçmeye çalışacağız. Tabii bu değerli çalışma ortaklarımızın, işte iş arkadaşlarımızın sayesinde, yardımlarıyla olacak inşallah. Bakalım nasip.